Selamlar, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere 100 tane efsanevi star hediyesi ve aynı şekilde 100 tane normal star hediyesi nasıl alabilirsiniz, onları sizlere anlatacağım. Zaten eğer haberler kısmına gelirseniz şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere burada zaten bir tane şey var. Gördüğünüz üzere bakın, burada bir tane eşik geldi. Ve bu eşiği, hatta ben bunu biraz sonra daha detaylı bir şekilde anlatacağım size. Burada gördüğünüz üzere, hatta şöyle göstereyim, ben bir yan hesaba geçeyim. Bunu geç. Heh. Gördüğünüz üzere günlük hediyeler diye bir şey var. Yani eğer siz şu anda oyuna girerseniz günlük hediyeleri alacaksınız. Ve gördüğünüz üzere 10 gün var. Şimdi eğer ben buradan ender çıkarırsam, yani efsanevi çıkarırsam tabii mutlu olacağım. Fakat eğer ender çıkarırsam yine mutlu olacağım. Şöyle bir şey var. Süper ender çıkarsa çok sinirleneceğim. Gizemli oldu. Efsanevi ol. Efsanevi ol. Efsanevi. Ya gizemli ne ya? Karakter ver. Karakter ver. Karakter ver. Uy. Sağlam bu arada. Güzel kostüm çıktı ha. Ama neyse, tamam. Ender çıkmadı, iyi oldu. Şöyle. Hemen şöyle yapalım. Şimdi burada gördüğünüz üzere bir tane eşik var. Görürseniz tabii. Şimdi bu eşi Ender Star hediyesi açtıkça ilerleyeceğiz biz bu eşikte. Mesela şöyle. İlk olarak hatta ben birazdan videosunu da göstereceğim. Mesela burada 3 şu anda mesela günlük hediyelerimiz var. Her gün bir tane star hediyesi. Eğer 300 tane Ender Star hediyesi açılırsa şuradaki iki kat star hediyesine geleceğiz. Eğer yine 300 tane daha Ender Star hediyesi açılırsa buradaki bir tane star hediyesi hediye edilecek. Eğer yine 300 tane daha star hediyesi açılırsa burada bize 3 tane daha star hediyesi hediye edilecek. Yine 300 tane daha Ender Star hediyesi açıldığında 5 tane daha star hediyesi edilecek. Ve işin en heyecan verici kısmı ise bir tane daha 300 tane Ender Star hediyesi açtıktan sonra bize 100 tane star hediyesi verecek. Yani biraz değişik bir etkinlik. Eğer bundan sonra Ender çıkınca sevineceğiz. Hatta ben hemen bir hesaba daha geçeceğim. O hesaptan da açacağım.
Aynı şekilde bilenler bilir. Aa. Bak buranın ekstra günlük hediyesi var zaten de. Kabul edelim. Buradaki hemen Bonnie'nin kostümünü alalım biz. Aynen. Ama evet, galiba bu hesaba stratejisi şey gelmedi zaten, günlük hediyesi vardı. Olsun, tamam. Tamam. Şimdi ben bir ana hesabıma geçeyim. Fırtına çayır varmış bu arada. Bu arada kulüp ligi de geldi. Eğer kulüp ligini de açarsanız bildiğiniz üzere 25 tane stratejisi buradan kazanabilirsiniz. Onları söylemiş olayım. Aynen. Şimdi ben 19. kademedeyim bu arada burada da. Şimdi hemen size bir önemli video izletmem gerekiyor. Şimdi o videoyu hemen hızlı bir
The coolest event we ever done in Brawl Stars.
And you're gonna get 100 star drops for it.
We begged Frank to allow it to happen.
We've done all the math to make it work. Twice.
And now you'll be happy getting the worst thing in Brawl Stars. This is the 100 Star Drops community event.
You'll have to complete this tracking bar, and if you do it, you'll get 100 star drops.
But to get that, you first need to get the worst reward in the game, a rare star drop.
Got the legendary. Bah. Good for you. Got a rare.
Ayrıca bu
Everyone progresses.
The goal is to hit 1.5 million rare star drops.
videoda gizli bir tane hiper şarj var. Onu da birazdan sizlere göstereceğim.
And each milestone is at every 300 million rares. It only progresses if you get a rare drop.
To kickstart the event, you get one extra star drop every day in the shop during the event.
And at the second milestone, double daily star drops.
Then the next milestones give 1, 3, and 5 random star drops.
Not very exciting, we know. But then, my friend, at the end, everyone will get 100 freaking star drops.
Now, this is important, so pay attention. Look at me. You can only claim those star drops if you have at least 400 trophies.
Gördüğünüz üzere.
But this is just to prevent lots of mini accounts being created and messing up our servers.
And this is even more important. Look at Marcio now.
The more rare star drops you get, the higher the chances for you to get the mega prize.
And
Mega ödülde şöyle diyeyim. <clears throat> Mega ödülde bildiğiniz üzere ne olacak? Yani şu anki amacınız aslında en çok efsanevi çıkarmak değil, daha çok ender çıkarmak. Çünkü ne kadar çok ender çıkarırsanız mega ödülü alma şansınız o kadar artacak. Mega ödülü de hemen şöyle gösterelim.
mega prize is
100 oyuncu 100 tane efsanevi star hediyesi verecekler. Yani eğer siz çok böyle ender çıkarırsanız günün sonunda yani 100 tane efsanevi star hediyesi alacaksınız ki cidden 100 tane bayağı fazla bir şey. Yani bundan sonra efsanevi çıkarmak için ender çıkarmak için dua etmeniz gerekiyor. Yani aslında güzel bir etkinlik olmuş. Efsanevi çıkarsa yine mutlu olacağız. Fakat ender çıkarsa da yine mutlu olacağız. Değişik bir şey olmuş. Hemen devam edelim.
Legendary Star Drops for 100 players.
So, the more unlucky you get, the more lucky you get.
The 100 Star Drops event will last for 10 days and it starts right now.
Right now!
Star hediye çift hesaplaşma girdim. Pardon. Bir maça girelim. Bu maçta bir tane hazır star hediyesi açalım. Ondan ne çıkacak falan onu da bakayım. Ayrıca ender star hediyelerinin çıkarmasının da bir şans oranı var. Nasıl daha fazla ender star hediyesi çıkarabileceksiniz anlatacağım birazdan. <clears throat> Efsaneden ne çıkıyor mesela? Efsane star hediyesinden ilk öncelikle hiper şarj çıkıyor. Ondan sonra karakter çıkıyor falan, kostüm çıkıyor. Fakat siz nasıl ender star hediyesi alabilirsiniz? Eğer çok yakın zamanda elmasınız ile bir karakter ya da bir kostüm aldıysanız, mücevherinizle de olabilir. Altınızla da eğer hiper şarj aldıysanız bir sonraki efsanevi çıkma oranı azalıyor. Yani daha çok ender star hediyesi vermeye programlanıyor oyun ki bunu oyuncuların üst üste şey çıkarıp şey yapmamalarını engellemek. Aynı şekilde de eğer uzun bir zamandır karakter çıkarmıyorsanız efsanevi çıkma oranını arttırmak oyuncuların asıl amacı. Oyuncuların diyorum. Oyunun asıl amacı bu. Nasıl orada öldüm bilmiyorum ama dördüncü oldum. Yani işte dediğim gibi eğer elmasınız bir karakter, bir kostüm alırsanız inşallah ender çıkar. Süper ender olma. Süper ender olma. Yes. Tamam. Şükür. Yani dediğim gibi ne dediğimi ben de bilmiyorum. İşte siz dinlemişsinizdir zaten. Başka videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.